Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kardeşlerim, sizin isteğiniz üzerine ufak bir canlı yayın açtım. İnşallah hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Rabbi esir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım kolaylaştır, hayırla konuştur. Başladığımız bu işi de hayırla tamamlat. Amin. Şimdi kardeşlerim, bir kardeşimizle mesajlaşırken biraz gerildim açıkçası ve böyle bir canlı yayın açıp genel bir konuya değineyim dedim. Şimdi hayatımız bize verilmiş bir emanet değil mi? Nefeslerimiz sayılı şekilde bizlere verildi. Ve bu hayatlarımızın sahibi bizim kocalarımız değil. Neden hep bu konuya değiniyorum? Çünkü kadınların kanayan yarası maalesef ki kocaları. Benim de öyleydi. O yüzden sizleri çok iyi anlıyorum. Ama bu değişmediği müddetçe, yani sizler artık bu hayat enerjinizi, Allah'ın size bahşetmiş olduğu nefeslerinizi ve Allah'ın size bahşetmiş olduğu bu sayılı zamanınızı kocalarınızı değiştirmek için, onları düzeltmek için tabiri caizse kullanmaya devam ettiğiniz müddetçe hiçbir zaman muvaffak olamayacaksınız. Ve Rabbinizin size emanet verdiği bu beden, zaman, nefes, her türlü beyin, zihin, yani hepsi bize bir emanet değil mi? İşte bunları onun uğruna değil de bir kul uğruna harcamış olacaksınız. Şunu artık kabul etmemiz gerekiyor. Bu adamlar bizim hayatımıza geldiler ve biz seçtik bunları. Neyle seçtik? Bilinçaltıyla seçtik. Yani bilinçli olarak seçmedik. Mesela çoğu kişi kadın der ki işte eşimle görüştüğümde hiç beğenmemiştim aslında ama ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum, evlendik der. Çünkü bilinçaltı seçer. Anne babanızın evinde, yani ebeveynlerinizin yanındayken nasıl bir hayat yaşadıysanız ilk çocukluk döneminde 0-3 yaş ve sonrasında da 13 yaşa kadar daha beynin muhakeme yeteneği verilmemişken, henüz olayları anlamlandıramazken ne oluyor biliyor musunuz? Siz orada anne babanızın ilişkisini modelliyorsunuz. Babanızı hayatınızda gördüğünüz ilk erkek olarak bilinçaltınıza kazıyorsunuz. Onun hal ve hareketlerini, size davranışlarını ve annenize davranışlarını. Sonrasında annenizin davranışlarını da bir kadın olarak modelliyorsunuz.
Ve büyüdüğünüzde de aynı anneniz gibi bir kadın oluyorsunuz. Ne kadar ben annem gibi olmayacağım deseniz de öyle oluyorsunuz. Ve burada annem gibi olmayacağım derseniz de annenizi kınamaya girdiğiniz için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü var. Kınayan kişi kınadığını yaşamadıkça ölmez. Bir bakıyorsunuz yıllar geçiyor. Aynı anneniz gibi olmuşsunuz. Şimdi bu bilimsel, ondan sonra psikolojik bir gerçek yani. Bunu inkar edemeyiz. Orada anne babanızın birbirine olan tutumları, davranışları, işte babanız hakaret ediyorsa annenize, anneniz sessiz kalıyorsa burada siz anlamlandıramıyorsunuz ve bunu sevgi zannediyorsunuz bilinçaltınız. Çünkü daha çocuksunuz. Bunu sevgi olarak algılıyor. Büyüdüğünüzde de aynı o örüntüyü size tekrar tekrar yaşatacak birini çekiyorsunuz hayatınıza. Sizi de azarlıyor, sizi de kötü davranıyor. Neden bu? Böyle, çünkü bunu dönüştürmen gerekiyor. Bunun sevgi olmadığını bilinçaltına anlatman gerekiyor. Ve kardeşlerim, eşler şu size ruh eşi, ikiz, alev bilmem ne diye uydurulan şeylere inanmayın. Böyle bir şey yok. Evlilik kaderi mutlaktır. Nikah bağı yani kaderi mutlaktır. Değişmeyen bir kaderdir. Ve bizler ruhlar aleminde görüştüğümüz, anlaştığımız kişilerle dünyada da görüşürüz. Ama evlilik farklıdır yani. Kaderi mutlaktır, değişmez. Ve evleneceğiniz kişi tamamen sizinle aynı olmaz. Neden? Çünkü siz hani eşler birbirinin tekamülü içindir. Yani tekamül ne demek? Bir yolculuk demek, yol demek, yol haritası. Nereye biz yolculuk yapıyoruz? Allah-u Zülcelal Hazretlerine doğru. Kendimizden başlayacağız ama. Kendimizden kendimize aslında da bu konulara geçmeyeceğim. Sadece eşiniz sizin yol arkadaşınız. Böyle anlayın. Yani birebir kendinizin aslı olamaz. O yüzden size aslında ne ihtiyacınız varsa o veriliyor. Neye ihtiyaç duyuyorsanız. Yani sizde yetersizlik duygusu varsa sizi o adam o kadar ezer ki yani kendinizi böyle bir paspas gibi hissedersiniz. Neden? Çünkü o ezdikçe ezdikçe hadi baş kaldırman gerekiyor. Hadi ben yeterliyim demen gerekiyor. Hadi kendine gel işte Esma, kendine gel Emine, hadi eziliyorsun bak, sahip çık kendine. Ay yok o benim kocam, ezebilir, istediğini yapabilir. Böyle bir şey yok. Sen onun kulu değilsin. Eşit hak ve sorumluluklara sahipsiniz. Ayet-i kerimede diyor onların da sizin üzerinizde hakları var, sizin de onlar üzerinde hakkı var. Bırakın işte o kocaya itaat bilmem ne safsatalarını.
Tam ve mutlaka itaat sadece Mevla Teala Hazretlerine ve Resulüne yapılır. Kocaya itaat denilen konu farklıdır. Oraya hiç girmeyeyim de. Bize anlattıkları gibi değil yani. Her söylediğini yapacaksın. Çok affedersiniz, geliyor kadın. Diyor ki hocam eşim diyor kişisel bakımına asla dikkat etmiyor. Ağzı o kadar pis kokuyor ki tiksiniyorum, midem bulanıyor. Onunla aynı yatağa girmek, cinsel ilişkiye girmek istemiyorum, nefret ediyorum diyor. Ama melekler bana lanet eder diye ben onunla cinsel ilişkiye girmek zorunda mıyım? Kardeşlerim böyle bir şey yok. Yani kim size bunları söyledi bilmiyorum ama yok yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ağzı sarımsak ve soğan kokan, pis kokan yani buradan onu çıkarabilirsiniz. Sarımsak, soğan yedikten sonra mescidimize gelmeyin. Yani namaza bak farz olan, erkeklere cemaat farzdır bu arada. Cemaate namazı kılmaya gelmeyin diyor Resulullah Efendimiz. Neden? Çünkü melekler de gelmiyor pis kokan bir yere. Bir adamın ağzı pis kokuyorsa, sigara içiyorsa mesela sigara kokusuna melekler gelmiyor mesela. Sen meleklerin bile kaçtığı bir şeyden kadının gelmesini bekliyorsun. O kadına zulümdür ve İslam hukukunda bu kadının boşanma hakkı vardır ağız kokusundan dolayı. Eğer bunu gidermiyorsa bu erkek. Neler yazıyorlar biliyor musunuz? Neler soruyorlar bana yani. Yani hiçbir şekilde kişisel bakımına dikkat etmiyor ama ben beraber olmazsam, yatmazsam şey olur. Melekler sabaha kadar bana lanet eder. Asıl sabaha kadar o adama lanet eder. Sen bu kadına zulüm oluyorsun. İşte kendi haklarınızı, evet bir kardeşimiz yazmış. İtaati de, evet itaati öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bize çok değişik öğrettiler. İşlerine geldiği gibi öğrettiler <laughs> diyeyim. Kardeşlerim kendinizi böyle artık hani ayağa kalkmanız lazım. Yani onları bir nevi ilahlaştırıyorsunuz gözünüzde. Ben buna çok kızıyorum. Ha, anlıyorum da çünkü ben de yaptım zamanında. Ama elhamdülillah Rabbim elimden tuttu. Lütfuyla, keremiyle. Ben de sizlerin elinizden tutmaya, gayret etmeye çalışıyorum hani bu konuda. Ama hemen pes edebiliyorsunuz, vazgeçebiliyorsunuz. Bakın değişim istiyorsanız değişmek istiyorum, dönüşmek istiyorum diyorsunuz ya. İlk önce nereden başlayın biliyor musunuz? Kelimelerinizi değiştirin. Şu olumsuz kelimeleriniz var ya, bitiriyor sizi. Çünkü neden biliyor musunuz? Şu kainattaki her şey bir enerji ve ağzınızdan çıkan sözler yok olmuyor.
Yok olmuyor, bedenleşiyor ve size geri dönüyor. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa felyegul hayran, ya hayır söylesin, liyasmut yahut da sussun diyor. Bakın emir var burada. Emrediyor Resulullah Efendimiz. Emir sigasıdır bu, Arapça bilenler bilir. Ya hayır söyle diyor ya da sus. Neden böyle bir emir verebilir sizce? Çünkü kötü konuştuğunuz her şey başınıza geliyor. Geliyor kardeşlerim, siz inanmasanız da geliyor yani. Mesela kaç tane araştırın, yazın, ben neler gördüm. Şarkı yapmış adam. İşte yok beynimde kurşun falan diyorlar ya, onun gibi şarkılar yapmış. Birisi işte yanmakla ilgili yapmış, yanarak ölmüş. Birisi beynine kurşun yemiş. Şarkıyla bile, o zaten frekans ya, şarkı kesinlikle dinlemeyin, şimdi burada söyleyeyim. Bunda hani ben şeylerin müziklerine koyuyorum o hani ulaşsın millete diye ama mecburen, ama çok fazla frekans ayarlarımızla, DNA'mızla oynuyor o müzikler, çok tehlikeli. Normalde kendim asla dinlemem. Ama işte ulaşsın diye böyle bir taviz veriyoruz. Mevla affetsin. Böyle kardeşlerim, ilk önce kelimelerimizi değiştireceğiz, tamam mı? Ne yapacaksınız? Bakın biz dua ederken bile hep olumsuz kelimeler kullanıyoruz. Nasıl? İşte ya Rabbi biri araba almış, kaza bela verme. Ondan sonra biri çocuk doğurmuş, analı babalı büyüsün. Bir kere bu söz mesela Yahudilerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i küçümsemek için söyledikleri bir sözdür. Onun hani anne babası yoktu ya, anne babalı büyüyemedi ya, güya bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi küçümsüyorlar. O yüzden bu söz asla kullanılmaz. Artı analı babalı büyümeyenler büyüyemiyor mu yani? Haşa, Mevla bizi her an gözetimde, her an terbiyede, her an bize lütuflarıyla, keremleriyle ihsan ediyor. Ama sanki biz anne baba bizi büyütüyormuş gibi, anne babası olmayan çocuklar ay çok kötü falan. O zaman Gazze'deki çocuklar ne oluyor mesela? Düşünelim. Yani oluyor bir şekilde. Bu kelimelerimize dikkat edelim. Kaza bela vermesin değil. Ya Rabbi Allah sağlıkla, sıhhatle, afiyetle bilmenizi nasip etsin. İşte bir ev alındığında Rabbim sağlıkla, afiyetle, hoşlukla, muhabbetle, eşinizle, çocuklarınızla oturmayı nasip etsin. Kendinize dua ederken Ya Rabbi kaza bela verme, fakirlik verme, yoksa hayır ya, Ya Rabbi zenginlik, sıhhat, sağlık, afiyet ver. Hep güzel kelimeleri söyleyin. Şimdi bunu söylediğimde de Resulullah Efendimiz fakirlikten sana sığınırım, cehennem azabından sana sığınırım demiş. Ya Resulullah Efendimizin frekansı en yüksek insan. Şimdi sen onunla bir misin? Sen bu kelimeleri söylediğinde hayatına çekecek derecede acizsin yani. En frekansın en düşüklerde.
Ama Resulullah Efendimiz çok farklı bizden. Hani onunla bir tutma kendine. Tamam, tabii ki örnek alacağız. O ayrı. Ama onunla bir tutup da bu şekilde yapma. Sen bir böyle kelimelerini düzelt bakalım. Bir konuşmanı düzelt. Olumsuz hiçbir şey söyleme. Trafiğe çıktın. Şimdi kesin trafik vardır. Yol tıkalıdır deme. Yol açıktır Allah'ın izniyle. Gideceğim yere zamanında ulaşırım de. Niyet et. O zaman Rabbim yollarını açacaktır. Her türlü her şeyde niyetin gücüne inanın kardeşlerim. O yüzden ibadetlerde de niyet var biliyorsunuz. Peki bu böyle kısa bir canlı yayın olsun. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Selametle kalın. Hayırlı geceler.